Evet Mira, neler yapıyorsun?
Doğada yürüyüş yapıyorum.
Peki neresi burası?
Kuşadası. Kuşadası Park.
Milli Park.
Milli Park.
Ha, Milli Park'ta kanyon gezisi mi?
Evet.
Evet, kanyon gezisi başladı. Kanyon yürüyüşü. Kuşadası Milli Park. Kanyon yürüyüşü. Ailecek. Hafta sonu 31 Ekim 2020. O malum sene. İzmir Bornova'da çok büyük bir deprem oldu. Dün itibariyle 6.6. Morallerimiz bozuk olduğu için bugün moral yürüyüşü ve kendimizi doğaya bıraktık.
Buraya geldik. Bugün denize gittik. Denizde kahvaltımızı yaptık.
Evet.
Ondan sonra buraya geldik.
Evet. Deniz kıyısında kahvaltı yaptık ve şimdi doğa yürüyüşü yapıyoruz. Ailecek. Peki hayırlı yolculuklar o zaman Mira. Görüşmek üzere.